Freni boşalan kamyon zincirleme kazaya neden oldu. Talihsiz kazada iki kişi yaralandı. Olayın adresi Erzurum. Otogardan şehir merkezi yönünde ilerleyen Selçuk İlhan idaresindeki kamyonun freni boşaldı. Kontrolü kaybeden sürücü önünde ilerleyen Ömer Demirtaş yönetimindeki otomobile çarptı. Sürüklenen otomobil Etü Kavşağı'nda kırmızı ışıkta bekleyen bir başka araca çarptı.
Arabalar birbirine vurdu, geldi bana vurdu. Bu kamyonla benim aramda kaldı.
Kamyon yol kenarındaki ağaç ve aydınlatma direğini devirdikten 50 metre sonra durabildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından çıkarılan otomobil sürücüsü Ömer Demirtaş ve kamyon şoförü Selçuk İlhan ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı.